Burada tatlı bir çocuk görüyoruz gençler. Büyüyor, büyüdükçe değişiyor, değiştikçe gelişiyor ve aslında bakın yaşlanmaya devam ediyor, yaşlanmaya devam ediyor ve burada bir değişimin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Peki sizce bu değişim acaba fiziksel bir değişim mi yoksa kimyasal bir değişim mi? Bunu nasıl anlayacağız? Hadi bakalım bunu dersimizin sonunda cevaplamaya çalışalım. Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Evet, onuncu sınıflarım maarif modeline göre kimya derslerini işlemeye var mıyız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü bana çok fazla mesaj attınız zaten. Ben de bu mesajlara kayıtsız kalamazdım. Geçen sene dokuzuncu sınıfken siz tabii ki ben size destek olmaya çalıştım. Oradan demek ki verim alındı diye düşünüyorum. Ve bu sene de zaten sizlere destek olmak istiyorum arkadaşlar. Okulda öğrendiklerinizi pekiştirebileceğiniz ya da işte burada öğrenip okula aktarabileceğiniz bir çalışma yapmak istiyorum. İçerisinde animasyonlar olacak, deneyler olacak. Hiç böyle endişelenmenize gerek yok. Sistemli bir şekilde çalışmalarımıza başlıyoruz ve okula kısa sürede yetiştireceğim sizlere arkadaşlar. Problem yapmaya gerek yoktur, tamam mı? Ama tabii ki böyle videolardan haberdar olmanız için kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarınızı da böyle haberdar ederseniz, onları da abone ederseniz çok fazla sevinirim. Çünkü biz bu motivasyonla gelişebiliyoruz. Ve arkadaşlar tabii ki dersimizin P D F'ini de hemen böyle açıklama kısmını tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sizler de P D F'i yazdırın, beraber yaza yaza konularımızı da işlemeye çalışalım. Hadi bakalım birinci temadan, etkileşim temasından dersimize başlayalım. Animasyonda da gördük arkadaşlar, bazı değişimler söz konusudur hayatta. Mesela yaprağın sararması gibi ya da işte böyle demirin paslanması gibi, burada bir odunun yanması gibi ya da işte pil tepkimesinde pilin oluşumu gibi. İşte çevremizde bulunan maddeler birçok değişime uğrayabilir. İşte bu olaylar fiziksel değişim ve kimyasal değişim olarak ikiye ayrılır. Ama bakın yaprağın sararması gibi, demirin paslanması gibi maddenin sadece dış görünümünde değil iç yapısında da bir değişim olduğunda biz bu değişimlere ne diyoruz? Kimyasal değişim diyoruz. Evet, buradaki tüm örnekler aslında kimyasal değişim örnekleridir. Pekala, şimdi kimyasal değişimlerin bu meydana geldiği süreç ise tabii ki kimyasal tepkimeler ile burada arkadaşlar ifade edilir. Mesela burada ne göreceğiz? Bakın burada H iki O molekülü var, görüyorsunuz ki. H iki O molekülünü ben ne yapıyorum? Hidrojen ve oksijen gazına parçalamış oluyorum. Yani buradaki molekül yapısını geçen sene hatırlar mısınız? Ya da ben size burada isterseniz göstereyim bakın. Benim burada modelim var. Mesela burada atomlarımız var. Bizim oyuncaklarımız var arkadaşlar, görüyorsunuz ki. Burada işte H iki O molekülünde bir tane oksijen atomu, iki tane de ne vardır? Hidrojen atomu vardır. Eğer ben bu molekülü parçalarsam bu molekülü arkadaşlar ne yapıyorum görüyorsunuz ki oksijen ve hidrojen olarak ben aslında parçalamış oluyorum. Bu aslında kimyasal bir değişimi ifade eder. Aynı zamanda bunu ben zaten ne yapabilirim? Tepkimeyle de gösterebilirim. Bakın şimdi tepkimeye gördüğünüz zaman başlangıçta elimizde H iki O molekülü vardı. Hidrojen ve oksijen gazına ben bunu parçaladım. Hocam önümüze, önüne yazdığımız ikilerin ne anlamı vardır derseniz Onları anlatacağım. Hiç böyle endişelenmenize gerek yok. O tepkimeyi denkleştirmek için ki ilerleyen kısımlarda vereceğiz. Atom sayısı ve cinsi korunur mantığı var çünkü. Bakın bu H iki O ne yapmış? İki tane H iki ve O iki gibi farklı iki yapıya dönüşmüş. O zaman bu bir kimyasal tepkimeyi ifade eder, görüyorsunuz değil mi? Peki şöyle olmuş olsaydı mesela atıyorum C iki H beş O H. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bakın bu etil alkoldür. Etil alkolün mesela bakın S yani sıvısı bir enerji alsaydı ben burada ne yapsaydım? Gene etil alkol C iki H beş O H'ı ifade etseydim ama bu sefer o maddemiz ısı alarak gaz haline geçmiş olsaydı. Bakın burada molekül yapısında bir değişiklik var mı? Hayır, yok. Bak gene C iki H beş O H, bu da C iki H beş O H. O zaman demek ki bu olay bir fiziksel değişimdir. Yani sadece arkadaşlar moleküller arasındaki mesafeyi değiştirdim. Mesela bu olay aslında bir fiziksel tepkimeyi ifade eder. Ama yukarıdaki örneklerimize baktığınız zaman ne oluyor? Mesela hemen buradaki amonyak oluşumuna bakalım isterseniz. Elimizde azot var, görüyorsunuz ki. H iki molekülü var. İkisi de burada tepkimeye girerek ne yapmışlar? Amonyak N H üç molekülünü meydana getirmişler. Yani N iki ve H iki yapısı bozularak yeni bir molekül meydana getirmişler. O zaman demek ki şurada yazmış olduğum tepkimeler kimyasal tepkime örnekleridir. Kimyasal bir olay olduğunda, değişim olduğunda maddenin molekül yapısı değişmiş oluyor. Bakın H iki O ne yapıyor? Hidrojen ve oksijene parçalanıyor. Ya da N iki ve H iki değişime uğrayarak amonyak molekülünü meydana getiriyorlar. Ama buraya bakarsınız bak C iki H beş O H, C iki H beş O H sadece madde hal değiştiriyor. Demek ki bu bir fiziksel tepkimeyi ifade eder. Bunu da bu şekilde anladığınızı düşünüyorum, değil mi? Peki hocam diyorsunuz, kimyasal değişim biz nasıl görebiliriz bir tepkimede? Gençler eğer bir tepkimede renk değişimi oluyorsa, yani mesela yemeğimiz var, yemek ne oluyor? Bozuluyor, rengi değişiyor değil mi? Ya da işte orada bir pH değişimi varsa işte gaz açığa çıkıyordur, karbondioksit gazı o ortamı asitleştiriyordur. Ya da işte kokuda böyle keskin bir değişiklik vardır arkadaşlar. Ya da işte yüksek bir enerji değişimi vardır. İşte bu yüksek enerji değişimi aslında kimyasal değişim göstergesidir. Tepkime sonucunda bir anda kabımız ısınıyordur mesela. Bu bir aslında nedir? Kimyasal değişim bize gösterir. Çökelek oluşumu, çökelek nedir biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, çözünemeyen katı demektir. Yani katı bir maddenin öyle oluşumu, hani katı madde bir anda oluşur ve o dipte çöker. Mesela bu mağara ve sarkıtların oluşumu bu şekildedir ki zaten bu sene çökelme tepkimeleri de var. Bunları da size anlatacağım. Gene burada bakın gaz çıkışı varsa, gaz çıkışı bizim aslında kimyasal değişim göstergelerimizden bir diğeridir aslına bakarsanız. Gene bazen ışık çıkışı olur. Bazen iletkenlikteki değişimi de biz kimyasal değişim göstergesi olarak ne yapabiliriz? Sayabiliriz. İşte bunları gördüğümüz zaman işte aslında Kimyasal değişim göstergesi gibi sayabiliyoruz. Ben şimdi bir tane deney yapmıştım. Bunu görelim, daha iyi anlayacaksınız gençler. Bu deneyde sirke ile karbonatın tepkimeye girip girmediğini anlamak istiyoruz. Aynı zamanda da tepkimeye girerse bunun kanıtlarını burada belirlemek istiyoruz. Evet, bu kabıma aldım biraz sirke, görüyorsun ki. Ve sirke tabii ki baktığında hani pH'ını ölçebiliriz ya da işte turnusol kağıdı ile biz bunun rengini anlarsak asit mi baz mı olduğunu anlayabiliriz. Evet, turnusol kağıdına bakıyorum. Evet, kırmızıya dönmüş. Demek ki sirkemiz asit olduğunu anladık. Peki ne alalım bir de? Karbonat alalım arkadaşlar. Karbonat böyle toz halinde, kabartma tozu. Bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Bir miktar biz burada karbonatı arkadaşlar alalım ve işte biz buradaki diğer beherimize bunu koyalım. Tabii burada çözelti hazırlayacağız. Karbonat burada çözülmesi gerekir. Bir miktar tabii ki suyu ne yapıyoruz? Biz burada buraya koyacağız, aktaracağız. Evet arkadaşlar. Ve tabii ki iyice çözünebilmesi için hemen baget yardımıyla bunu karıştırabiliriz çok rahat bir şekilde. Ve burada homojen karışımı elde etmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra bu maddeleri birbirine karıştıracağım. Şimdi karbonat pekala nedir özellik olarak, hemen bunu ifade edelim isterseniz. Evet, hemen buradaki turnusol kağıdını ben şimdi bu sefer karbonatlı suya daldırdığımda, evet, rengine bakacağım. Rengi diğeri gibi değil, daha böyle yeşile döndü görüyorsunuz ki. Evet, buradaki orta renk yeşile döndü. Demek ki bu da bir baz. Evet, burada asit ve baz tepkimeye girecek o zaman. Şöyle bir şey yapalım. Burada belki gaz açığa çıkabilir. O yüzden biz buradaki Erlenmeyer'e bunları aktaralım isterseniz. Ben ne yapayım? Buraya mesela sirkeyi koyayım öncelikle. Evet. Sonra diğer tarafa da ne yapayım? İşte karbonatlı suyu ekleyeyim. Bakalım ne olacak? Burada bir tepkime meydana gelecek mi? Şöyle biraz yanaştırayım isterseniz. Evet arkadaşlar, burada bir köpürme meydana geliyor, görüyor musunuz? Bu köpüren madde nedir? Bu köpüren madde aslında buradaki karbondioksit gazıdır. Bakın hatta görüyorsunuz ki balonumuz da şişiyor. Evet, demek ki kimyasal bir reaksiyon mu oldu? Evet, tabii ki renkte bir değişimler var. Gaz çıkışı var. Hatta burada şimdi siz dokunamıyorsunuz ama ben dokunabiliyorum. Biraz ortamda ısındı. Sıcaklık değişimi de var, ısı değişimi de var. İşte bunların hepsi birer kimyasal değişim olduğunu bize kanıtlıyor diyebiliriz. Gençler, bu sefer su aldım sadece ve içerisine biraz tuz atmak istiyorum. Evet, buradaki tuzumuz zaten iyonik bağlı bileşiğimiz sodyum klorür değil mi? Sodyum klorürü suya attığım zaman tabii ki ne yapacaktır? Bir çözünme meydana gelecektir. Tabii ki bu çözünme arkadaşlar iyonik bağlı bileşik olduğu için nasıl çözünmedir? İyonlaşarak çözünmedir. Burada sodyum artı ve klor eksi bir iyonlarını zaten artık gözümüzde göremeyiz. Çünkü o madde küçük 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 ne yapıyor? Parçalarına, iyonlarına ayrışıyor. Hatta bu çözelti şu anda elektrik iletkenliği olan bir çözeltidir. Çünkü ortamda iyonlar var ve iyonlar bu elektrik iletkenliğini sağlar. Peki şimdi mesela ben bunu içseydim ne olurdu? İçeyim bakalım. Evet, tadı çok, çok hoş olmayacak ama Evet arkadaşlar, hem suyun özelliğini aldım hem de tuzun tadını almış oldum. Yani tuzun tadı değişmemiş, suyun özelliği değişmemiş. O zaman buradaki demek ki tuzun suda çözünmesi fiziksel bir değişime örnektir. Bunu böyle görebiliriz. Herhangi bir gaz çıkışı da yok görüyorsunuz ki. Demek ki tuz çözündüğü zaman suda, şeker suda çözündüğü zaman bunlar fiziksel değişimleri ifade eder deriz. Şimdi bir alıştırma yapalım isterseniz arkadaşlar. Burada bazı kimyasal değişim örnekleri vermişiz. Yanına da bunların kanıtlarını yazmanızı istiyoruz. Şimdi kömürün yanması. Kömür yanınca küle dönüşüyor biliyorsunuz ki. O zaman burada bir ne olur? Tabii ki renk değişimi söz konusudur. Bunu hemen söyleyebiliriz. Ve kömür yandığı zaman dışarıya ısı verir. Yani o zaman burada enerji değişimi de olur. Değil mi? Yüksek bir enerji açığa çıkar. Bunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda bakın burada açığa çıkan bir gaz var. Karbondioksit gazı var. Karbon monoksit gazı var. O zaman burada gaz çıkışı da yazılabilir. Pekala, meyvenin çürümesi. Meyve çürüdüğü zaman ne olur arkadaşlar? Meyvenin tabii ki yapısında bozulmalar meydana gelir ve renk değişimi olur değil mi? Hatta burada pH değişimi bile olur değil mi? Baktığınız zaman oradaki bakteriler orada kimyasal tepkime sonucunda orada bir pH değişimi de yazı oluşturabilirler. Peki efervesan tabletin suda çözünmesi. Bu tabletler hani hasta falan olduğumuz zaman suda çözünen tabletlerdir, ilaçlardır normalde. Peki burada ne olur? Bakarsanız bir gaz çıkışı oluyor arkadaşlar. Bunu size söyleyebiliriz. Aynı zamanda ne olur? Bir pH değişimi de söz konusudur. Yani oradaki suyun, saf suyun pH'ı da değişir. Asidin suda çözünmesi arkadaşlar bu da kimyasal bir olaydır. Asit çünkü ne yapar? Suyun pH'ını değiştirir. pH yedi iken pH'ı yediden daha küçük bir hale getirir. Bu da bizim için önemli bir olaydır diyoruz. Mağaralarda sarkıt ve dikitlerin oluşması da arkadaşlar bu sarkıt ve dikitler normalde suda çözünemeyen katı çökeleklerdir. O yüzden burada ne deriz? Katı oluşumu ya da işte çökelek oluşumu diyebiliriz. Bakın bir daha söyleyeyim aslında bakarsınız. Çökelek oluşumunu ifade eden tepkimelere biz çökelme tepkimeleri diyoruz ve bu sene zaten konularımızda bu da var. Bunu da size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi geldik değişimlerin ifadesine. Dersin başında ben size bir tane animasyon da göstermiştim. Fiziksel ve kimyasal değişim olarak biz değişimleri ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Öncelikle buraya bir yazayım isterseniz. Fiziksel değişim ve de kimyasal değişim. Şimdi fiziksel değişim deyince hal değişimi, camın kırılması, odundan talaş eldesi gibi örnekler verilebilir. Burada maddenin iç yapısı değişmiyor. Maddenin sadece dış yapısında bir değişim var. Yani odunun talaş haline getirilmesi deyince odun gene odun ama daha küçük küçük odun veya camın kırılması diyoruz. Bakın cam gene cam ama ne olur? Kırılmış bir cam. Daha küçük parçalara ayrılmış bir cam. Ya da işte hal değişim diyoruz. İşte donmadır, erimedir, buharlaşmadır, bu tür örnekler. Mesela buraya ne örneğini vermişim?
Buzun erimesi. Yani şöyle düşünebilirsin. H iki O'nun katı hali nedir? Buzdur zaten, değil mi? H iki O'nun katı hali buz. Burada moleküller birbirine çok böyle yakın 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 çizilir hatta. Sonra bu maddemiz ısı alarak ne yapacak? Bak tabii ki burada da bir enerji değişimi var. Bu maddemiz ısı alarak ne yapacak? H iki O'nun sıvı haline geçer tabii ki. Ama moleküller ne olur? Biraz daha böyle uzaklaşır diyebiliriz. Hatta biraz daha enerji alsaydı H iki O'nun ne yapardı? Gaz haline geçerdi. Buhar fazına geçerdi. Moleküller o iyice özgürleşirlerdi. Demek ki burada aslında bağlar rol alır ama hangi bağlar rol alır derseniz hani molekülün yapısında bir değişiklik meydana gelmediği için molekül içi bağlar değil moleküller arası bağlar burada rol alır ki biz buna ne diyoruz? Fiziki bağlar diyoruz. Hani böyle incelediğiniz zaman geçen sene görmüştük ya, London kuvvetleri vardı, Van der Waals kuvvetleri vardı, hidrojen bağları vardı. İşte bunlar fiziki bağlardı, fiziksel bağlar diyebiliriz. Ya da işte moleküller arasındaki zayıf etkileşimleri ifade edebiliriz. Peki mesela ben size bunu modelle de göstermek istiyorum aslında. Mesela bakın şimdi şu H iki O molekülü, tamam mı? Bir tane H iki O molekülünü gördük. Bu da bir H iki O molekülü görüyorsunuz ki. Şimdi bak şu tuttuğum bağ kimyasal bağ. Neden? İki tane atom arasındaki bağı ifade ediyor. Bak şu anda kimyasal bağ tutuyorum. Bak bu da kimyasal bağ görüyorsunuz ki, değil mi? Neden? Buradaki görüyorsunuz hidrojen atomu ile oksijen atomu arasındaki bağı tutuyorum. Ama şurada bak bir tane başka bir tane bağ var. Bak şu an bunu tutuyorum. Bu tuttuğum bağ ise zayıf etkileşim. Yani iki tane molekül arasındaki etkileşimdir. Bu moleküller birbirini çok çekerlerse madde katı hale gelir. Bak moleküller yanaştı. Biraz böyle zayıflarsa madde sıvılaşır. Daha da böyle zayıflarsa madde gaz haline gelir. Ama bakın molekülün iç yapısında H iki O'nun yapısında bir değişiklik meydana gelmiş mi? Gelmemiş. Peki hangisini kırmak daha kolaydır? Bakın bunu hop hemen rahat bir şekilde koparabildim. Bak iki tane H iki mol-, O molekülünü ayırabildim birbirinden. Bu bağı kırmak kolaydı bak. Şu bağı kırmak kolaydı. Ama bu bağı kırmak için, yani şu tuttuğum bağı kırmak için ne oluyor? Çok fazla enerji vermem lazım. Bak bunun için bu enerjiyi verdim ve şimdi kimyasal değişim oldu işte. Bakın ne yaptım? Buradaki bağı, kimyasal bağı kırdım çünkü ve molekülün iç yapısını değiştirmiş oldum. Molekülün dış yapısında bir değişim varsa görüyorsunuz ki ne oluyor bu durumda? Sadece fiziksel bir bağı kırmış olurum. Fiziksel değişimi ifade ediyor. Beni daha iyi anladığını düşünüyorum. Şimdi dersimize devam edecek olursak tabii ki burada bir enerji değişimi var ama enerji değişimi azdır arkadaşlar. Yani hatta biz bunu sayılarla ifade edersek kırk kilojülden daha az gibi ifade ediyoruz normalde mol başına. Bu şekilde söylüyoruz. İşte bakın H iki O'dan sıvı hale geçerken ne yapıyoruz? Enerji kullanıyoruz gene ama daha az kullanıyoruz. Şimdi geldik kimyasal değişime. Yanma. Bakın yanma olaylarının hepsi kimyasaldır. Ortamda oksijen varsa yanma olabilir. Çürüme, mayalanma, elektroliz. Ne demek elektroliz? Elektroliz demek bir tane bileşiğin arkadaşlar elementlerine parçalanması. Mesela diyelim ki sodyum klorür iyonik bağlı bileşiği. Ben ne yapıyorum arkadaşlar?
Sodyuma ve klora parçalıyorum. İşte bu kimyasal bir değişimdir. Bileşiği ne yapıyorum? Elementlerine parçalamışım. Buna biz elektroliz diyoruz. Burada aslında maddenin hem iç yapısı hem de dış yapısı değişir. Yani aslında her kimyasal değişim bir fiziksel değişimi ifade eder. O yüzden hem arkadaşlar burada hani burada kimyasal bağlar hem de fiziksel bağlar burada rol oynar. Yani kimyasal bağ dediğimiz atom ve iyonlar arasındaki bağlardır. Fiziksel bağlar deyince molekül ve molekül arasındaki etkileşim ya da molekül iyon arasındaki etkileşimden bahsediyoruz. Tabii ki enerji değişimi burada fazladır. Evet. Mesela bir yanma konusunda baktığınız zaman çok fazla ne yapar? Isı burada oluşur. Bunu söyleyebiliriz. Yani enerji değişimi burada azdır. Burada ise fazladır. Bunu bu şekilde gördünüz ve beni anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bir tane alıştırma yapalım. Görüyorsunuz ben burada ne yapmışım? İki tane H iki O molekülü yazmışım görüyorsunuz. Bunlar katı haldeymiş. Bu H iki O katılar ısı alarak H iki O sıvı haline gelmiş. Bakın molekülün yapısında bir değişiklik meydana gelmiş mi? Bakın burası nedir aslında incelediğiniz zaman? Bu oksijendi. Bunlar hidrojendi. Bakın molekülün yapısında bir değişiklik meydana gelmemiş. Gene aynı H iki O, H iki O. Ama ne olmuş? Bak buradaki molekül arasındaki mesafe şu kadarken diğerinde ise bu kadar olmuş. Yani molekül arasındaki mesafe değişmiş. O zaman bu değişim fiziksel bir değişimdir. Ve burada tabii ki hangi tür bağlar rol oynar? Fiziki bağlar ya da işte zayıf etkileşimler, fiziksel bağlar rol oynar. İşte ne diyebiliriz biz buna arkadaşlar? Hidrojen bağı diyebiliriz. Van der Waals bağları diyebiliriz. Geçen sene bunları size anlatmıştım. Şu anda buna giremeyiz. Videomuz çok uzar ama geçen seneki videolarımızı hemen izleyebilirsiniz. dokuzuncu sınıf maarif modelinde biz aslında bunları tek tek anlattık. Hangisi Van der Waals bağı, hangisi hidrojen bağı mutlaka aslında öğrenmek isteyenler arkadaşlar izleyebilirler. Şimdi ne yapalım? Hatta ben onun böyle listesinde dokuzuncu sınıf maarif modelinin listesinde açıklama kısmına koyayım. Oradan da siz o videoyu bulabilirsiniz. Şimdi elimde ne var? H iki O var görüyorsunuz ki. Ne yapıyorum bu sefer? Hidrojen ve oksijen moleküllerine parçalıyorum. Bakın H iki O deyince bir oksijen iki hidrojen görüyorsunuz ki ben bu molekülü parçalamışım. Ne olmuş bakın? O iki artı H iki. Evet, yani burada atomlar arasında yeni bir bağ kurulmuş görüyorsunuz ki. Evet ve buradaki bağlar da kopmuş. Evet, o zaman bu değişim tabii ki kimyasal bir değişimi ifade eder. Ve burada kimler rol oynar? Hem kimyasal bağlar hem de tabii ki fiziksel bağlar da burada rol oynar. Önce fiziksel bağlar kopar. Ondan sonra kimyasal bağlar da kopar. Bunu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer bir alıştırmaya geçelim arkadaşlar. Beni daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bazı olaylar vermişim, görüyorsunuz ki yanlarına fiziksel değişimler için F'yi, kimyasal değişimler için de K'yi yazmanızı istiyorum. Şimdi gümüşün kararması. Gümüş niye kararır? Çünkü gümüş havadaki oksijen tepkimeye girer ve yeni bir madde oluşur. Gümüşün kendi öz benliği değişir. O yüzden bu olay tabii ki kimyasaldır diyoruz. Peki üzümden sirke eldesi.
Üzüm başka bir şey, sirke başka bir şey arkadaşlar. Burada fermantasyon olayı söz konusudur. O yüzden tabii ki bu da kimyasaldır. Evet, bu da unutulmaması gereken bir olay. Naftalinin süblimleşmesi. Süblimleşmek demek hal değişimdir. Madde ne olur? Katı halden doğrudan arkadaşlar gaz haline geçer. İşte bu olay fiziksel bir olaydır. O yüzden ben buraya F'yi yazıyorum. Peki yemeğin bozulması. Burada bakteriler burada ne yapar? Yemeği fermante eder arkadaşlar, bozar. O da kimyasal bir değişimdir. Alkolün uçması. Alkol deyince arkadaşlar mesela etil alkol düşünebilirsiniz. Metil alkol düşünebilirsiniz. Niye uçar bu? Sıvı fazdan aslında buhar fazına geçer, gaz fazına geçer. Bir hal değişimi söz konusudur. O yüzden bu olay da bir fiziksel olaydır diyoruz. Devam edelim. Diğer sorumuza bakalım. Gökkuşağı oluşumu. Gökkuşağı nasıl oluşur? Işığın kırılmasıdır normalde. İşte bu olay da tabii ki bir fiziksel olaydır diyoruz. Doğalgazın yanması. Arkadaşlar yanma olayı görürseniz direkt kimyasal. Hiç unutmayın bunu tabii ki. Burada yanma olabilmesi için maddenin oksijen tepkimeye girmesi lazım ve doğalgazla yanar ve kimyasal bir değişim sonucunda karbondioksit ve suya dönüşür. Yani madde farklı maddelere dönüşmüş oluyor. Hatta tepkimesini yazayım. Buradaki metan gazımız doğalgazın ana maddesi. Oksijen tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazına ve H iki O'ya dönüşüyor. Bakın başka başka şeylere dönüşüyor. Bu da kimyasal değişimi ifade eder. Şimdi geldik elektrik iletkenliği konusuna arkadaşlar. Evet, sadece burada bir metal telimiz iletiyorsa, işte bakır olabilir, demir olabilir, magnezyum olabilir. Bunların elektrik iletmesi fizikseldir. Ama tuzlu suda elektrik iletir ama bu olay kimyasal olmuş oluyor. Çünkü burada elektronlarla arkadaşlar bu iş sağlanırken burada ise iyonlarla sağlanıyor. İyonlarla sağlanınca orada indirgenme, yükseltgenme gibi olay olduğu için bu olay kimyasal, bu olay ise fizikseldir. Unutmuyorsunuz. Şimdi geldik çözünmelere. Arkadaşlar çözünmeler de iki türlü olur. Ya fizikseldir ya da kimyasaldır. Eğer elimizde tuz varsa, şeker varsa, bir şey daha ekleyeyim, alkol varsa bunların suda çözünmesi fizikseldir arkadaşlar. Tamam mı? Ama metalin asitte çözünmesi ya da bazda çözünmesi ya da arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Suda, suda bak şuraya yazayım. Suda karbondioksit gazının çözünmesi. Bunlar kimyasaldır. Evet, bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü suda karbondioksit çözününce ne olur? Suyun pH değeri değişir. Veya metal asitte ve bazda çözününce ne olur? Burada arkadaşlar metal aşınır ve hidrojen gazı açığa çıkar. Tepkime meydana gelir. O yüzden bu olaylar kimyasal olmuş oluyor. Bunu ayıralım. Ama tuzdur, şekerdir, alkol çözünürse bunlar fizikseldir. Hocam bunları ezberleyelim mi? Vallahi ezberleyebilirsiniz. Çünkü karşımıza gelecek bunlar. Şimdi yağlı boyanın kuruması. Hocam kuruma diyorsunuz, donmayla aynı mı? Kimyasal değil fizikseldir diye düşünüyorsunuz ama değil işte. Yağlı boya kururken havadaki karbondioksit tepkimeye girdiği için bu olayda kimyasal olmuş oluyor. Tıpkı Betonun donması gibi. Betonla donarken havadaki karbondioksit tepkimeye giriyor ve dolayısıyla arkadaşlar bu da kimyasaldır diyoruz. Önemli bakın. Bunlar önemli örneklerdir. Bu petrolün damıtılması. Damıtmak demek işte homojen sıvı sıvı karışımları ya da katı sıvı karışımları kaynama noktası farkıyla ayırmak demektir. Burada maddelerin yapısı değişmez. İşte petrol deyince benzin var içerisinde, L P G var, mazot var. Bunları biz kaynama noktasına göre alabiliyoruz. Buradan uzaklaştırabiliyoruz. Bunların hepsi birer nedir? Fizikseldir. Bunu da bu şekilde söylemek istiyorum. Şimdi dersimizin başındaki animasyona geçelim arkadaşlar. Tatlı bir çocuk var görüyorsunuz ki büyüdükçe gelişiyor ve değişiyor. Peki bu değişim sadece fiziksel mi? Hayır. Hücrelerdeki değişim sonucunda meydana gelen değişimin aslında dışa vurması. Dolayısıyla bu olay aslında kimyasal değişimdir. Çünkü her kimyasal değişim aynı zamanda bir fiziksel değişimdir, unutmuyoruz. Gençler geldik dersimizin son çalışmasına. üç tane örneğimiz var görüyorsunuz ki tepkimelerimiz var ve bu tepkimeleri biz aşağıda bulunan böyle tepkimelerle aslında ne yapacağız? Alt mikro düzeyde modellerle eşleyeceğiz ve bu tepkimelerin fiziksel mi kimyasal mı olup olmadıklarını da anlamak istiyoruz. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen bakalım ki zaten aslında bir sonraki dersimizde bununla alakalı çalışmalarımızı devam ettireceğiz ama en azından bakın H iki molekülü var. Bakın iki tane hidrojen atomunu düşüneceğiz burada tabii ki. İki tane klor atomu ne yapmış? C L iki molekülü yapmış. Sonra ne olmuş? Bakın burada hidrojen arasındaki bağlar kopmuş. Klor arasındaki bağlar kopmuş. Yeni bağ H C L H C L oluşmuş. Bakın buradaki üçüncü öncülü görebiliyor musunuz C şıkkını? Bak burası hidrojen hidrojen. Görüyorsunuz değil mi? Bakın H iki molekülü. Diğeri ise klor klor zaten. Evet. Sonra ne oluyor? Bakın buradaki bağlar kopuyor. Şuradaki bağlar kopuyor. Şuradaki bağlar kopuyor. Yeni bağlar oluşuyor. Kimle kim arasında? İşte göreceksiniz arkadaşlar. Burada hidrojenle klor arasında, hidrojenle klor arasında yeni bağlar oluşuyor. Demek ki bu olay aslında bakın H ikinin böyle ki görüyorsunuz molekül yapısı değişmiş, klorun molekül yapısı değişmiş ve yeni bir yapı oluşmuş. Arkadaşlar burada girenlerdeki tüm yapıların, moleküllerin fiziksel ve kimyasal yapısı değiştiği için bu olay tabii ki ne olacaktır? Kimyasal bir değişimi söz konusu yapacaktır. Zaten biz ne yapıyoruz? Bunu zaten birle eşlemiş oluyoruz. Peki devam edelim. Burada arkadaşlar bak sodyum klorür var katı olarak. Ne yapmışım? Sodyum artı ve klor eksi bir iyonlarını ortamda bulabiliyorum. Şimdi bakın bu suda demek, suda iyon halinde çözünmek demektir. Sodyum klorür bir katı zaten. Bu katıyı suya attım. Sodyum artı ve klor eksi bir iyonlarına dönüştü. Bak şöyle bir şey değil ha, bakın dikkat edin. Sodyum klorürü aldım mesela diyelim. Sodyuma ve klor gazına parçalasaydım bu başka bir şeydi. Bu kimyasal, bu elektroliz işlemiydi. Ama burada ne yapıyorum? Sodyum klorürü suya attım ve zaten ne yaptı? Burada sodyum artı ve klor eksi bir iyonları vardı. Bu iyonları serbestçe su molekülüne boşaltabildi. Yani bu fiziksel bir çözünmeyi ifade eder. Peki bunun modeli nedir derseniz geçen sene görmüştünüz. İyonik bağlı bileşikler böyle artı eksi artı eksi kübik bir sistem olması lazım. Ben bu kübik sistemi ne yapıyorum? Suya atıyorum bakın. Burada su. Hani su deyince aslında ne oluyor? Bakın bir oksijen, iki hidrojen değil mi? Şimdi burada şöyle anlayın aslında.
Burada sodyum artı ifade ediyor. Bakın sodyum ne yapmış? Su molekülleri tarafından çevrelenmiş. Hatta biz buna iyon dipol diyorduk. Buradaki klor eksi bir de eksi ifade ediyor. O da gene su molekülleri tarafından çevrelenmiş. Evet, burada sodyum artı ve klor eksi bir birbirine ayrılmış gibi gözükse de etrafındaki su molekülünün molekül yapısında bir değişiklik meydana gelmiyor. Gene bakın bir oksijen iki hidrojen görüyor musunuz? Dolayısıyla aslına bakarsanız bu bir fiziksel olaydır ve ben zaten bunu ne yapacağım? iki ile eşlemiş olacağım. Bakın kimyasal olsaydı iki yapıda da bir değişim olurdu. Ama burada hani sodyum klorür böyle iyonlarına parçalanmasına rağmen H iki O'nun molekül yapısında bir değişiklik meydana gelmediği için bu olay fizikseldir. Peki diğeri de zaten görüyorsunuz ki neyi ifade ediyor? N iki ve üç tane H ikiden amonyak molekülünü meydana getirmiş. Bakın buradaki kırmızı atomlar azottur. iki tane azot atomu N iki molekülünü meydana getiriyor. Ve burada siyah atomlar zaten nedir? Hidrojendir. iki hidrojen atomu bir H iki molekülünü meydana getiriyor. Bakın üç tane H iki molekülü var görüyorsunuz ki. Bakın girenler böyle. Sonra ne olmuş? Buradaki bağlarımız kopmuş. Buradaki bağlar kopmuş. Ne olmuş? Yeni bağlar oluşmuş. Yani şu oluşmuş. Bir tane azot, üç tane hidrojen. Bakın N H üç molekülü böyle oluşmuş. İşte bu olay tabii ki hani hem N ikinin yapısında hem de H ikinin yapısında değişiklik meydana geldiği için bu olay tabii ki kimyasaldır. Zaten ben ne yapacağım? Bunu da zaten üç ile eşlemiş oluyorum. Evet, umarım beni anladınız. Bu son soruda arkadaşlar çalışmalarımız yine bir sonraki derste uygulayacağız. Modeller bizim için önemli. Ona kafanızı çok fazla takmayın ama bence bayağı anladığınızı düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşelim mi? Bence görüşelim ama kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın gençler. Görüşürüz.